Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 46 günde TYT Türkçe kampının 19. gündeyiz ve bugünün konusu fiiller. Fiiller son derece önemli gençler. Çünkü ÖSYM çok seviyor ve oldukça da uzun, karmaşık bir konu. Ama 3-4 video serisinde fiilleri tamamen bitireceğiz. Sorular çözeceğiz, öğrendiklerimizi iyice pekiştireceğiz. Ve bugünkü dersi yine her zaman olduğu gibi video ders kitabından yapıyoruz. Sayfa 37'yi açıyorum. Burada fiiller konusu var. Şöyle fiillere değineceğiz gençler. Konumuz, sayfamız 37'de. Bunun dışında ödeviniz var. Ödeviniz de her zamanki gibi dil bilgisi soru bankamızdan sayfa 83 açıyorum. Hemen sizler buradayken ben de açayım ve göreyim. Sayfa 83'te test 1 var. Fiiller yani eylemlerle ilgili oradaki 14 tane soruyu çözüyorsun ve yarınki videoya öyle geliyorsun. Yarın ben de 14 tane soruyu çözeceğim ve bugün anlattıklarımızı iyice pekiştireceğiz. Ödevinizi mutlaka yerine getiriyorsunuz. Zaten bu videonun açıklama kısmında da soruları, aynı zamanda bu konu anlatımını PDF olarak da görebilirsiniz. Yani kitabı almak istemeyenler varsa o PDF'leri de indirebilir. Bu arada dikkat ettiyseniz subliminal bir mesajla karşınıza çıktım. Burada mutlu mesut yatan bir Snoopy, bir köpek var, köpüş var. Bak, eğer sen de çalışırsan, bu kampı sonuna kadar devam ettirirsen ömür boyu şu köpek gibi huzurlu bir şekilde uyuyabilirsin. Ve aynı zamanda şurada gülen bir surat var. Yine çalışmaya devam edersen ömür boyu işte sen de şu modla gezmeye devam edersin gençler. Bu subliminal mesajı yazın bir kenara. Hep ne diyorum? Güzel bir gelecek için bıkmadan sabırla çalışmaya devam. O zaman ekranımız gelsin. Evet, sayfa 37'yi açtık. Fiiller karşımızda. Hemen şöyle bir fiilin tanımıyla başlayalım. Fiiller varlıkların bir zaman ve mekan kapsamı dahilinde bulundukları her türlü hareket, durum, oluş, kılışlarını bildiren sözcüklerdir. Yani hareket bildiren sözcüklere biz fiil deriz. Fiilleri anlamanın en kolay yolu sonuna mek, mak, mastar ekini getirmek. Bunun yanında tabii ki m, ma olumsuz ekini de getirebilirsiniz ama en garanti, en akılda kalan yol mek, maktır gençler. Mesela anlatmak oluyor mu? Oluyor. Gelmek oluyor mu? Oluyor. Sevmek oluyor ama bak kalemmek olmuyor. Burunmak, gözmek, saçmak bunlar olmuyor. Olmadığı için bunlar isim değil. Ama anlat, gel, sev olduğu için fiildir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi bu videoda gençler biz anlamlarına göre fiillere bakacağız. Yapılarına göre fiillere bakacağız. Bunların ikisini güzel bir şekilde öğreneceğiz. Bir de çekimli fiillere yüzeysel olarak bakacağız. Yani bilmemiz gereken en önemli noktaları ben burada anlatacağım ama birkaç video sonrasında çekimli fiili tek bir videoda tekrar anlatacağım. Çünkü önemli. Çekimli fiillerde haber kipleri var, tasarlama kipleri var ya da birleşik zamanlı fiiller var. Bunları çok iyi bir şekilde öğrenmemiz gerektiğinden ayrıca bir videoda yine çekimli fiillere değineceğim. Haberiniz olsun. Şimdi anlamlarına göre fiillere bakalım. Anlamlarına göre fiilleri biz 3 başlıkta inceliyoruz. 1.
İş kılış fiilleri önemli. Durum fiilleri, oluş fiilleri. Ne demek istiyorum? Hadi gel yakından göz atalım. İş kılış fiilleri öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen ve öznenin bir nesneyi etkilediği fiillerdir. Yani aslında fiilde çatıda geçişli fiillere biz ne deriz? İş kılış fiili deriz. Bu kadar basit. Dolayısıyla nesne alabiliyorsa neyi, kimi sorularına da cevap vermesi gerekiyor ve başına da onu sözcüğünü getirebilmemiz gerekiyor. Getirebiliyorsan evet o iş kılıştır. Getiremiyorsan değildir. Bu kadar basit. Bak şampiyonluk maçını tekrar seyretti. Seyretti yüklem ya da fiil diyelim. Neyi seyretti? Bak cevap alıyorum. Şampiyonluk maçını ya da başına onu seyretti getirebiliyoruz mu? Getirebiliyoruz. O zaman bu nedir? Bu iş kılış fiilidir. Bununla birlikte bak dikkat et. Okumak. Neyi okumak? Kitabı okumak. Atmak. Neyi atmak? Çöpe atmak gibi bak oluyor. Olduğu için bunlar iş kılış fiilidir. Tamam, yıldızı bıraktık. Bir de durum fiiline bakalım. Fiilde belirtilen hareketin bir özne tarafından herhangi bir nesne etkilemeden yapılmasına durum fiili denir. Nesne alamadıklarından da geçişsizdir. Yani nesne alamazlar. Dolayısıyla neyi kimi sorularına cevap veremezler. Fiilin önüne de onu sözcüğünü getiremeyiz gençler. Getiremiyorsak biz buna durum fiili diyoruz. Bak dikkat et. Onu görünce hiç durmadan ağladı. Ağladı fiil. Neyi ağladı? Onu ağladı. Oluyor mu? Olmuyor gençler. Olmuyorsa bu zorlamanın anlamı yok. Durum fiilidir. Okula kadar yürüdü. Neyi yürüdü? Cevap alamıyoruz. Yine gülmek. Neye güldü? Neye üşüdü? Bak cevap alamıyoruz. Dolayısıyla bunlar geçişsizdir ve aynı zamanda nedir? Durum fiilleridir, unutmuyoruz. Bir de oluş fiili var. Bu çok ilginç. Burayı daha dikkatlice dinle. Zaman içinde bir varlıkta kendiliğinden gerçekleşen değişikliği ifade eden fiillerdir. Oluş fiillerinde daha çok zaman içerisinde kendiliğinden olma durumu söz konusudur. Yine gençler bunlar durum fiili gibi ne kimi soruna cevap vermez ve bu fiilin önüne onu sözcüğünü getiremeyiz. Mesela bak dikkat et. Masada unuttuğumuz ekmekler bayatladı. Şimdi bayatladı sözcüğünün özel bir durumu vardır. Bak bunu kimse bayatlatmaz, kimse müdahale etmez. Kendi kendine zamanla bayatlar. Dikkat ediyor musunuz? Ya da sigara içmekten tırnaklar sarardı. Bak sararmak elim, dikkat et. Kimse tarafından yapılmaz bu. Kendi kendine zamanla olabilecek bir eylemdir. O yüzden zaten ne diyoruz? Oluş fiili diyoruz. Yine aynı şekilde bak paslanmak, küflenmek. Bak bunlar da kendi kendine zamanla olur. Bunu kimse yapmaz ki. Kimse paslatmaz, kimse küfretmez ki. Zamanla kendi kendine olacağı için bunlar unutma oluş fiilidir. Şimdi tamam, anlamına göre iş kılış, durum ve oluş fiillerini öğrendik. Bunları bilmek önemli. Hadi gel şimdi bir de yapılarına göre fiillere bakalım. Yani basit fiiller, türemiş fiiller ve birleşik fiiller. Basit fiiller gençler kök halinde olan ya da sadece fiil çekim eklerini almış fiillere biz basit diyoruz. Zaten bunu biliyoruz. En temel konuda sözcükte yapıda da anlatmıştım. Geçen yıl yurt dışına gitmişlerdi. Bak gitmişlerdi. Şimdi gitmek kök mü? Kök. Peki miş nedir? Zaman ekidir. Ler şahıs ekidir. Di de yine zaman ekidir. Bunlar anlamı değiştirir mi? Değiştirmez ki. Sonuçta gitmek yine gitmek. Bak değişmedi. Dolayısıyla bu basittir. Dikkat et. Ancak türemiş fiillerde böyle değildir.
Bir ek gelir ve o kök yeni bir anlama türer gençler. Bak dikkat et. Yabancılaşmak. Mesela yabancı neydi normalde? İsim köktü. Şimdi yabancı farklı bir şeydir. La şeklini getirirsek yabancılaşmak farklı bir şeydir. Bak dolayısıyla yabancılaşmak nedir? Türemiş bir fiildir. İsimden türemiş bir fiildir. Yani kökü isimdir. Kökünü de bilmekte fayda var. Bir de fiilden türemiş fiillere bakalım. Bak dikkat et. Görünmek. Şimdi görmek farklı bir şeydir. Görünmek farklı bir şeydir. Yeni bir anlam türettim fiilden. Görmek, görünmek. Yani fiilden fiil türettim. Dolayısıyla bu da nedir? Bu da türemiş fiildir. Unutmuyorsun. Bunlar önemliydi. Şimdi gelelim birleşik fiillere. Bu biraz daha kafa karıştırıcı. Ama biz birleşik fiilleri kendi içerisinde 3'e ayırıyoruz. Şöyle öncelikle geniş bir başlıkla göstereyim, yaklaştırayım gençler. 1. Yardımcı fiillerle yapılan birleşik fiiller. 2. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. 3. Kurallı birleşik fiiller. Şimdi yardımcı fiillerle yapılan birleşik fiillere bakalım. Bunu sözcükle yapıda da anlatmıştım. O yüzden biraz daha hızlı geçebilirim. İsim soylu bir kelimeye bir yardımcı fiilin gelmesiyle oluşan birleşik fiile biz yardımcı fiille yapılan birleşik fiil diyoruz. Ne demek istiyorum? Bak, yardım ismine et gelmiş. Pişman ismine kelimesine ol gelmiş. Namaz sözcüğüne kıl gelmiş. Görüyor musun? Pişman olmak, yardım etmek, kaybolmak gibi gibi gibi. Et, ol, eyle, buyur, kıl. Yani bunları isme getirirseniz işte gençler biz buna ne diyoruz? Yardımcı eylemle yapılan birleşik fiildir. Yani yardım etmeyi gördün. Bitişik olmasına gerek yok. Yardım etmek komple nedir? Birleşik fiildir, unutma. Şimdi anlamca kaynaşmış birleşik fiillere geçelim. Kurallı birleşik fiile bakalım. Ona sonra bakarız. Bu tipteki birleşik fiiller iki eylemin birleşmesinden oluşmuştur. Aynı zamanda birleşerek kalıplaşırlar. Ve biz bunu kendi içerisinde yeterlik fiili, tezlik fiili, yaklaşma ve sürerlik fiili diye dörde ayırırız. Ne demek istiyorum? Bak, yeterlik fiilleri ebildir gençler. Bir fiile ebili getirirseniz artık o birleşik fiildir. Bak bu çok önemli. Mesela geçmek fiiline ebil gelmiş bak. Geçebilmek bu birleşik fiildir. Sakın ha bunu basitliğe almayın. Bırakıvermek. Bu da tezliktir gençler. Ever şeklinde yapılır bir fiile getirilerek. Mesela bırakmak fiiline evermek gelmiş. Bak bırakıver. Görüyor musun? Bir de süreklilik fiilleri vardır. O da fiile getirilen e durmak, e kalmak, e gelmek şeklinde yapılır. Mesela başlaya dur. Sen yaza dur. Bak başlamak fiiline adur gelmiş. E kalmak, e gelmek de gelebilirdi. Buna da biz süreklilik fiili diyoruz. Bir de yaklaşma fiili vardır. Yani bir eylemin yapılmasına ramak kaldığını ifade eden fiillerdir. Bir fiile eyaz fiilinin getirmesiyle oluşur. Mesela bak düşe yazmak. Düşmek fiiline eyaz gelmiş. Dolayısıyla artık bu da kurallı birleşik fiil olmuştur. Yani kurallı birleşik fiil deyince e bilmek, e vermek, e yazmak, e durmak aklınıza gelecek. Ve son olarak anlamca kaynaşmış birleşik fiillere geldik gençler.
Bir isim ya da isim soylu sözcüğün bir fiil ile kalıplaşmasıyla ortaya çıkan fiillerdir. Genellikle bunlar deyimlerdir gençler. Anlamca kaynaşmış bileşik fiilleri görüyorsan başlık olarak hemen aklına deyimler gelsin. Bak dikkat et. Göz koymak, başvurmak, gözden düşmek bunlar bir fiildir. Etekleri zil çalmak, bak bu da anlamca kaynaşmış bir bileşik fiildir. Etekleri tutuşmak, bu da anlamca kaynaşmış bir bileşik fiildir. Gemileri yakmak var mıydı? Burada yoktu. Mesela bu da anlamca kaynaşmış bir bileşik fiildir. Aklımızdan çıkarmayalım. Anlamca kaynaşmış bileşik fiil dediğimiz aslında neymiş? Evet, doğru söyledin. Deyimlermiş gençler. Ve şimdi bunu da bitirdikten sonra geliyoruz. Nereye? Çekimli fiillere. Çekimli fiil. Şimdi gençler sözcükte yapıda çekim eklerini anlatmıştım. Fiil çekim eklerini. Fiil çekim ekleri nedir? Mesela şuraya yazalım. Hatta şu boşluğa yazalım. Mesela gel bir fiildir ya. Buna gelebilecek fiil çekim ekleri ya kiptir ya da şahıstır. Kipten kastım ne? Mesela yor, ecek, geniş zaman eki olan er ya da gerekli kipi olan meli ya da şart kipi olan sesa gibi gibi. Mesela gelse ya da geliyor ya da geldi. Bak bunların hepsi nedir? Fiil çekim ekidir. Dolayısıyla bunlar gelirse ben ne diyorum buna? Çekimli fiil diyorum. Yani gençler çekimli fiil bir eylemin kimin tarafından ve ne zaman gerçekleştirildiğinin belli olmasıdır. Bunu unutma. Mesela okumak çekimsizdir ama okuyorum çekimli bir fiildir. Aklından çıkarmayacaksın. Ya hocam mesela sadece gel varsa bu da çekimli olur mu? Olur. Bak burada sana son derece önemli bir taktik söylüyorum. Gençler yalın halde de olsa, yani gel de olsa git de olsa bu da çekimlidir. Ama hocam ek yok. Ek yok ama bu aslında emir kipidir. Gel diyorum, git diyorum, uyu diyorum, sev diyorum. Yani aslında bunlar ne kadar yalın görünse de aslında bir emir kipi aldıkları için çekimlidir. Buradaki taktiğimiz şu gençler. Siz fiilimsi eki almamış hangi fiili görüyorsan gör, ona direkt çekimli fiil diyeceksin. Mesela cümle içerisinde gel geçti. Gel fiilimsi eki almış mı? Sıfat fiil ekini, isim fiil ekini ya da zarf fiil ekini almış mı? Almamış. O zaman bu çekimlidir, tamam mı? İlla kip almak zorunda değil. Alma ihtimali var çünkü gelin, tamam mı? Ki zaten emir kipi almış demektir gel. Tekrar söylüyorum. Gençler bir fiil eğer fiilimsi eklerini almadıysa, zaman kipini, tasarlama kipini almadıysa dahi, şahıs ekini almadıysa dahi biz ona çekimli fiil gözüyle bakıyoruz. Bunu hiçbir zaman aklına çıkarmayacaksın. Tekrar söylüyorum, çok önemli çünkü hayat kurtarır. Bu bize pratiklik sağlar. Fiilimsi ekini almamış her fiil çekimlidir diyorum ve devam ediyorum. Şimdi gençler burada birkaç örnek verdim çekimli fiile. Mesela izlemek yalın halde, buna yor gelebilir şimdiki zaman. Sun ne gelebilir? İkinci tekil şahıs eki gelebilir gibi gibi. Kal yalın haldedir. Acak ve ım birinci şahıs eki gelebilir. Bak yalın haldedir ama bakarlar şeklinde çekimlenebilir. Hem şahıs eki alıyor hem de zaman eki alıyor. Geniş zaman eki. Uyumak yalın haldeyken muş geçmiş zaman kipi gelmiş dikkat ederseniz. Bir de uz birinci çoğul şahıs eki gelmiş. Bu da artık çekimli olmuş. Ama uyu olsaydı olmaz mıydı? Tabii ki olurdu. Çünkü uyu da emir kipi vardır aslında. Bak da emir kipi vardır. Kalda emir kipi vardır. İzle de emir kipi vardır. Bunu unutmayacaksın. Şimdi burada yine önemli bir nokta. Yanına birkaç yıldız bırakalım. Çünkü testlerde, sınavlarda her yerde karşımıza çıkacak bu. Ancak bunu daha sonra ben ek fiilde detaylı bir şekilde aktaracağım. Gençler basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı yapmak. Şimdi basit zamanlı fiiller vardır, bir de bileşik zamanlı vardır. Bak mesela yukarıda dedim ki izliyor. Bak izliyor tek bir kip aldığı için bu basittir. Kalacak bak bu basittir. Çünkü tek bir tane kip almış. Bakar bu da basittir çünkü bir tane kip almış. Uyumuş bak bu da basittir çünkü bir tane kip almış. Eğer gençler bir fiil birden fazla kip aldıysa o zaman ona biz artık bileşik zamanlı diyoruz. Hocam iki tane zaman kipini nasıl alabilir bir fiil? Alır işte ek fiil yardımıyla alır. Orada ek fiil devreye giriyor ama ek fiilin detaylarına girmeyeceğim çünkü o bundan sonraki videonun konusu. Şimdi gençler mesela geliyor örneğini verdim. Bak kaç tane kip var? Bir tane var. O zaman bu basit. Ama geliyormuş. Kaç tane kip var? İki tane kip var. O zaman bu birleşik. Peki ikinci kip ne ola ki? Bak bu nedir biliyor musunuz? Aslında bu ek fiildir. Ama biz buna aynı zamanda şimdiki zamanın rivayeti diyoruz. Yani gençler bileşik zamanlı kipler 3 farklı şekilde karşımıza çıkar. 1. Hikaye bileşik zaman, bu idi ekinden oluşur. 2. Rivayet bileşik zaman, bu imiş ekinden oluşur. 3. Şart bileşik zaman, bu da ise kipiyle oluşur. Bir örnek vereyim. Mesela geliyor dedim az önce de. Mesela buna rivayet bileşik zaman kipini getirelim. Diyelim ki muş. Bak ne oldu? Rivayet bileşik zamanlı fiil oldu. Peki du getirseydim, geliyor du deseydim o zaman şimdiki zamanın hikaye bileşik zaman olacaktı. Geliyorsa deseydim şu şekilde geliyorsa o zaman şimdiki zamanın şartlı bileşik fiili diyecektim. Bunu aklınızdan çıkarma. Yani di geliyorsa hikaye bileşik zamandır. Mış geliyorsa rivayet bileşik zamandır. S geliyorsa o zaman da şartlı bileşik zamandır. Bu da yine son derece önemli. Bir tane de örnek vereyim. Diyelim ki sevecek. Bak sevecekte kaç tane kip var? Bir tane var. O zaman bu basittir. Ama sevecekmiş dersem ne olur? Gelecek zamanın rivayeti olur. Sevecekti dersem o zaman da gelecek zamanın neyi olur? Hikaye bileşik zamanı olur. Yani iki tane kipi sen üstte görüyorsan aslında ikinci kip nedir? Ek fiildir ama onun da kendi içerisinde isimleri var bu şekilde. Biz buna genel olarak ne diyoruz? Bileşik zamanlı fiil diyoruz. Bu kadar basit gençler ve böylelikle bu dersimizin sonuna geldik. Bu arada bu PDF'i ben videonun açıklama kısmına ekliyorum. Yani bizim TYT Türkçe PDF notları şeklinde web sitemizde bir başlık var. O başlıkta bu tüm PDF notlarını ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ama bizlere destek olmak istiyorsanız tabii ki bu kitapları satın alabilirsiniz.
Bu uyarıyı da yapmak istiyorum. Ve böylelikle bir dersimizin sonuna daha geldik gençler. 19. günü bitirdik. Güzel bir ders oldu. Fiillere bir giriş yaptık. Önemli bilgiler kazandık diye düşünüyorum. Eğer sen de böyle düşünüyorsan ne yapacaksın? Bu videoyu beğeneceksin. Kanalıma abone olacaksın ve daha da önemlisi düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşacaksın. Bu son derece önemli. Çok önemsiyorum. Sizden gelen her türlü olumlu ya da olumsuz düşünce benim için son derece önemli. Lütfen bunu benden esirgemeyin diyorum ve şimdilik sizlere veda ediyorum. Hoşça kal.